<laughs> Oğlum on yaşında doktorun verdiği antibiyotikleri kullandı, zehirlendi. Şimdi öksürük, geniz akıntısı, alerji başladı. Antibiyotik çok kötü yapıyor. Kimyasal kullanmak istemiyorum. Tavsiyeniz nedir? Zaten kimyasal kullana kullana çocuğu zehirlemişsiniz. Kullanmak istemiyorum ne demek? Almanya'da sıfır altı yaş grubu çocuklara kimyasal ilaç vermezler. sıfır altı. Çünkü sıfır altı bağırsak florasının geliştiği bir dönem. Faydalı bakterilerin çoğaldığı. Sen orada çocuğa antibiyotik verirsen bağırsakta faydalı bakteri oluşmaz. Mantar, mikrop, zararlı mikrop çoğalır. Ne olur? Zehir üretir. Zehir alerjik hastalıkların sebebi bağırsaklar yandığı için ince bağırsak normal olarak bir enzim salgılar. D A O, diaminoksidaz. D A O. İnsan vücudunda bir metcezir gibi histamin, kortizon dengesi var. Bir histamin devreye girer, bir kortizon. Böbrek üstü bezeleri kortizon, mast selleri ana hücreler histamin salgılar. Metcezir, bir bu, bir o. Kortizon devreye girdi mi damarlar, bronşlar ve hücreler açılır, genişler, rahatlar. Vitamin, mineral, enzim akışı ona göre. Histamin devreye girdi mi damarlar, bronşlar, hücreler büzülür. Hücre içerisindeki artık maddeler çıkar. Metcezir, insan vücudunda bir histamin, bir kortizon dengesi var. Şaşmaz. Histamin yükseldiği zaman sürekli damarlar, bronşlar, hücreler sıkıştığı için alerjik reaksiyonlar başlar. Sistem çöker. İşte burada ince bağırsağın salgılamış olduğu bir enzim var. D A O, diaminoksidaz hemen devreye girer. Histamini minimum seviyeye çeker. Böylece alerji olma, alerji aşırı hassasiyet oluşması demek. Hassasiyet oluşmaz. Ama bağırsaklar kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkol, hormon maddelerinden yanarsa o zaman enzim salgılayamaz. Salgılayamazsa histamin sürekli yükselir. Böylece alerji ortaya çıkar. Doktora gidersin, doktor da antihistaminik veya kortizonlu ilaçlar verir. Bunlar da sentetik olduğu için sentetik çok tehlikeli. Kemikleri eritir. Hafızayı zayıflatır. Yüzünüzün böyle Moğol yüzü, mongoloid denir. Yüz şekli bozulur. Ayı yüzlü derler. Ay yüzlü. kırk çeşit cinsellik gider, hormonlar bozulur. kırk çeşit hastalık tetikler. Böbrek üstü bezelerin salgılamış olduğu kortizon kendi kortizon olduğu için insana zarar verir mi? Vermez. Mast selin denen ana hücrede histamin salgıladığı için zarar verir mi? Vermez kendisi. Ama sentetik olarak alınan kortizon ve antihistaminik ilaçlar doğal olmadığı, sentetik olduğu için benzer ama vücut kabul etmediği için tehlikeli, yapısını, bu dokusunu, özelliğini bozar. Vitrine baktınız, iki tane insan resmi var. İkisi de birbirini tıpatıp aynısı. Görüyorsunuz dışarıdan.
Birisi canlı bir insan, orada maket gibi duruyor. Diğerisi de maket, içi sünger dolu. Hangisi canlı, hangisi cansız? Dışarıdan bilemezsin. Kimyasalla vücudumuzun üretmiş olduğu hormonlar bu nedenle farklıdır. Kendi ürettiği histamin, kortizon insana zarar vermez. Doğaldır, kabul eder. Ama sentetik olan tahribat yapar. Ölüdür, doğal değildir.